Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Selahattin Ümre. Bugün sizlere arkadaşlar e, Pokemon Go Google Play'den nasıl indirildiği göstereceğim arkadaşlar. Önce arkadaşlar e, HOLA indiriyoruz bir program. Ben aşağıdaki link veririm. E, indirirsiniz. Şuna tıklıyoruz. Çok basit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Amerika servisindeyim. Şimdi Pokemon Pokemon Go yazalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Pokemon Go indirebiliyoruz. Hemen indirelim. Tamam. Yükle diyelim. Pokemon Go kısa süre içinde cihazında yüklenecek. Tamam diyelim. Arkadaşlar biraz bekleyelim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen Pokemon yazalım. Pokemon Go. Bir dakika. Pokemon Go yazalım. Tamam, hemen şuradan basalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an Google Play'den indiriyorum. Gördüğünüz gibi yenilikler. Arkadaşlar oyun insin, hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an az kaldı. Şu an iniyor oyun. A B K'dan da indirebiliyorsunuz. Google Play'den indirebiliyorsunuz. Ama işte Google Play'den daha iyi. Hemen yüzde yüz. Şöyle bakalım resimler. Şu an yükleniyor. Bakalım bakalım. Ben bu oyunu bir kere indirmişim, sonra sildim. Yani çok sevmedim. Karşıya gitmesini istiyorum. Yani Pokemon'u yapmak için. Arkadaşlar sesim çok kötü gelirse kusura bakmayın. Evet, aç diyelim. Evet. <coughs> Hadi. Biraz bekleyelim.
Dondu ha. Hadi. Niye açılmıyor? Sesi kısalım. Tamam, sikon. Şöyle yapalım. Pokemon. Arkadaşlar onları yazıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, şu an kayıt oldum ve hemen başlatıyorum. Hello there, I am Professor Willow. Tamam. E, tamam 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 tamam. Şimdi tabii ki de erkek. Ee, tipi nasıl yapalım? Bari şu şu gözler siyah. Yok lan. Ha, yeşil olsun. Oo, şekil. Sarı yapalım ya. Şş, ayakkabı da sarı. Bakalım. Şu olsun. Çanta. Sarı. Oo, bayağı yakıştı. Vay. Tam çok güzel oldu. Uf. Bir tek pantolon kaldı. Şöyle. Neyse, kalsın öyle. Güzel. Tamam diyelim. Yes diyelim. Evet. Şimdi nasıl oynanıyor diyorum ya. Şöyle kayalım. Şuna mı tıklayacağız? Oo, Pokemon. Oha. Arkadaşlar siz artık oyun oynarsınız. Kendinize bakın. Like ve abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın. Bay bay.